44 XP olmuşum. Bak bakayım. Ayarlar duruyor hala ya. Bu kalite yine 720p kanka ya. Sikeceğim bacısını anasını. Şu kaliteyi ben nereden ayarlayabileceğim bu kaliteyi ya? Bakayım.
Mod versene bana.
Gel. Nereden bu?
En altta.
Hayır, bunun 720p yani niye olmuyor bu 720 bu yayın? Ya, baksana bir 1080p oluyor mu?
Olmuyor.
Harbi mi?
Hı hı. Özgen çok piksel olur.
İşte anlamıyorum ki niye böyle oluyor ya. Oyun yakalama. Bence bu YouTube'la alakalı kanka. Ne diyorsun?
Yok oğlum.
Bak yine 720p ya. Oo. Videoyu düzenle desek bu sayfa çalışmıyor. Kapat yayını anasını.